Fatih olamıyor. Benim seni aradığımda açıktı.
Sabahtan açtıkları şeyleri kapattım.
Kapat.
Şöyle.
Ben biraz ters insan olunca geçmiş.
Ya bu biraz kolumu ağrıtıyor benim ama.
Ağrı yapabilir, o normaldir. Bekliyoruz ağrı yapmasını.
Bugünkiler niye böyle çıktı ya?
Asma yavru kuş. Heh.
Bu pandemi dediniz. Pandeminin başından bugüne kadar Düzce basınımız bu olayın ne kadar önemli olduğunu, toplum açısından ne kadar ciddi bir sorun olduğunu e, dile getirdiler. Ben burada e, hepinize, yani yanımda olan tüm basın mensubu arkadaşlarıma ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum. Çünkü e, bir kamu hizmeti yapıyorsunuz. Bu kamu hizmeti yaparken e, toplum açısından çok önemli olan bu hassas konuyu ta ilk günden beri e, dile getiriyorsunuz, önemsiyorsunuz ve duyarlı davranıyorsunuz. Bundan dolayı e, Düzce'mizin değerli basın mensuplarına, yani sizlere teşekkür etmek istiyorum. E, aşılama konusunda arkadaşlar yüzde yetmiş üç nokta altı seviyesindeyiz. Yani maviye çok az kaldı. Burada vatandaşlarımızın biraz daha duyarlı olması, özellikle aşı olmayan e, kesimimizin bir an önce aşılarını yaptırmalarını istirham ediyorum. E, hem kendi sağlıkları açısından hem de sevdiklerinin sağlıkları açısından lütfen bir an önce aşılarını olsunlar diye e, buradan bir ricada bulunmak istiyorum. Abi gazeteciler şey gelsin ya, kameralarla gelsin. Maske verin. Maske. Evet. Hepinize teşekkür ediyoruz. Teşekkür Allah razı olsun hepinizden. Şimdi